Ve ilk defa hani ben Zerrin Hanım'ın ağzından duydum. Artık hani o da bıkmış bunalmış bu yorumlardan ki cevap vermek durumunda kaldı. Ee, biz onunla çok iyi dostluk dedi. Ee, bazı dostluklar da gerçekten çok kıskanılır ve hani yakıştırılır ya, belki de öyle aralarında da bir yaş farkı vardı. Çok konu olmuştu magazin haberlerinde o dönem. Burada açıklık getirdi ve çok pişman olduğunu söyledi evliliklerinden Nur Tuğba.
Evet, ona ben şaşırdım mesela. Kaç kez evlendi diye sana sordum. Evet, hatırladım sonra.
Üç kere.
Üç kez evlenmiş, boşanmış. Hani kolay değil. Hani insan, hani evlilik önemli, çok önemli bir yoldaş, hayat arkadaşlığı. Şu an eminim o da çok isterdi yanında böyle hayatını paylaşacağı, gerçekten tam anlamıyla e, yoldaş olacağı birinin olmasını.
İstemez mi?
Ama işte maalesef her şey istediğimiz gibi olamıyor bazen.
Onlar dört kız kardeşler ve en küçüğü Zerrin Özer. Şu an e, bir kardeşi mesela hastalıkla mücadele ediyormuş, anlattı.
Allah'ım şifa versin.
E, evet çok yani çok ağır travmalar da şey, bir sürü olay da yaşadı biliyorsunuz Zerrin Hanım. E, o yüzden buradan bir de tabii o dönemin sanatçıları tek tek gittiği için, kaybettiğimiz için maalesef çok kıymetlerimizi, e, o da hep dua diyor, sağlık diyor, gerisi boş diyor ve o üzerindeki bütün takıları kendisi yapmış, biliyor musun?
Evet.
Kolyeyi, bilezikleri ve cildi çok güzel.
Ben bayılıyorum onun bu şıkır şıkır haline gerçekten.